Kovanımızın yanına geldik. Şimdi memeyi tam olarak nereye takacağımızı göstereceğim. Nüfusun en yoğun olduğu bir yere. Mümkünse kapalı yavru varsa onun yakınlarına. Çünkü e, yoğun olduğunda kabullenmesi daha kolay olacak. Bu arada kovan kendisi meme gözü diktiyse bakıyorum aynı zamanda şuradan aradan. Evet, çok güzel bir yer bulduk. Evet. Kovan ana gözü memesi dikmişse eğer bunları bozuyoruz. Evet, şöyle bir yere bunu güzelce saplıyoruz. İşlem bu kadar. Bunu üç beş dakika sonra baktığımızda zaten arılar sarmış olacak etrafını. Bu da kabul etmiş anlamına geliyor.